Merhabalar, bir sorumuz var. Aslında bu sorunun mantığı çoğu soruda da oturtulabilir. Mantığı şudur. Ali dokuz basamaklı bir merdiveni ya birer birer ya ikişer ikişer adımlarla çıkmaktadır. Ali bu merdiveni kaç farklı şekilde çıkabilir? Şimdi birinci basamağı zaten bir farklı şekilde çıkabilir. Bundan sonra ikinci basamağı ya bir artı bir, çünkü birer birer ya da ikişer ikişer çıkıyor. Ya bir artı bir ya da iki deriz direkt. Üçüncü basamağı ya bir artı bir artı bir ya da iki artı bir veyahut bir artı iki. Yani ne oldu burası? üç oldu. Burası ne oldu? iki oldu. Burası zaten bir. Hadi dördüncüyü de yapalım. Dördüncü basamağı bir artı bir artı bir şeklinde çıkabilir. Birer birer. Ya da ikişer ikişer çıkabilir. Ya da iki artı bir artı bir ya da bir artı bir artı iki ya da bir artı iki artı bir. Burası ne oldu? beş. Dikkat edin. Hep kendisinden önceki iki terimin toplamı bir sonrakini veriyor. Şöyle iki ile üçün toplamı beş. Bu hangi bir diziyi hatırlatıyor? O diziyi siz yorumlara yazın. Dizinin özel bir ismi vardı zaten. O zaman normalde birdi. iki. bir ile ikinin toplamı üç. üç ile ikinin toplamı beş. beş ile üçün toplamı sekiz. sekiz ile beşin toplamı on üç. on üç ile sekizin toplamı yirmi bir. yirmi bir ile on üçün toplamı otuz dört. otuz dört ile yirmi birin toplamı elli beş. elli beş ile otuz dördün toplamı seksen dokuz. Bakalım kaç basamak oldu şimdi burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bize aslında neyi soruyor? dokuzuncu basamağı soruyor. dokuzuncu basamak ne olur o zaman? elli beş olur. Bu soruyu diğer sorulara da e, uygulayabiliriz. Farklı tarzda, farklı senaryolarda sorular karşımıza çıktığında şu kuralı yakaladığımız anda işiniz çok kolaylaşıyor. Bu şekilde cevabımız çıkar. elli beş olur. Soruyu beğendiyseniz abone olursanız sevinirim. Teşekkürler, sağ olun.